Merhabalar. E, Sedimantoloji Çalışma Grubu'nun e, düzenlemiş olduğu e, online seminerlerin iki bin yirmi yılındaki online seminerlerinin ilkine e, hoş geldiniz. E, ben e, Raif Kandemir, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. E, sedimentoloji ile e, ilgileniyoruz. E, bu anlamda ben size bugün e, özellikle Gümüşhane e, ve civarında yüzelimi veren e, Ammonitiko Rosso tipi çökellerdeki e, onkoidler, e, bunların özellikleri ve kökenleri hakkında e, bilgi vermeye e, çalışacağım. E, tabii e, Ammonitiko Rosso'lar e, Akdeniz e, kuşağında e, genellikle Jura yaşlı e, pelajik karbonatlar olarak e, adlandırılıyorlar. Ammonitiko Rosso e, tipli, tipi çökeller e, anlamında. E, bunlar ilk olarak e, İtalya'da e, tanımlanmışlar. Jura yaşlı e, Tetis Okyanusu'nun çökellerinde e, bu isim e, kullanıldı. E, bu çökellere genel olarak e, bakıldığında e, stratigrafik olarak e, kondanse, e, içerisinde bol hard groundlar e, içeren, e, ayrıca e, bol yine süreksizlik yüzeyleri e, bulunduran, e, demir mangan e, coatingleri ve e, kabukları e, barındıran, e, içerisinde ayrıca Neptünyen diklar gözlenen ve e, ciddi şekilde e, biyoerozyon yapıları e, gözlenen e, çökel topluluklarından e, oluşuyor e, Ammonitiko Rosso tipi çökeller. E, benim anlatacak olduğum e, sunuda e, size bölgenin jeolojisinden e, bahsedeceğim. E, materyal, metot, hangi malzemeleri e, kullandık. E, sonra e, onkoidlerin morfolojisi, yapısı, e, onkoidlerin kimyasal ve mineralojik bileşimi ve bu demir mangan onkoidlerinin kökeniyle ilgili e, elde etmeye çalıştığımız e, verileri e, size sunmaya çalışacağım. E, bu e, fotoğrafta e, inceleme, yani çalıştığımız sahadaki bir fotoğraf. E, tabanda e, yumrulu, e, kalkerli Ammonitiko Rosso tipi çökeller, e, bunların üzerine gelen e, daha kırmızımsı şarabi e, tonlarında e, daha çok marnlı, e, yumrulu e, Ammonitiko Rosso tipi çökelleri görebiliyorsunuz. E, bu çökeller e, birçok çalışmacı tarafından, e, bu Alp e, Akdeniz kuşağında çalışan birçok çalışmacı tarafından pelajik karbonatlar olarak e, adlandırılmışlardır ve e, çoğunlukla tektonik kontrollü havzalardaki e, havzalarda çökeldikleri e, özellikle vurgulanmıştır. E, bunu belirtmek isterim. Evet. Çalışma sahamız Sakarya zonunun e, Doğu Pontitler kısmında yer alıyor. Okay ve Tüysüz'ün e, Türkiye'nin tektonik dilimlerini gösteren haritasında Sakarya zonunun Doğu Pontitler kısmında yer alıyor. Yine e, çalışma alanımız Gümüşhane'nin e, güney bölümünde yer almakta. Bu e, yıldızlarla e, görmüş olduğunuz sahalar e, Gümüşhane yöresindeki yüzeyleme veren e, Ammonitiko Rosso tipi çökellerin e, alanları. E, buralardan yaptığımız e, ölçü stratigrafik kesitlerden elde edilen e, verilerden e, verileri çalışmaya e, çalıştık. E, bu harita benim doktoramdan aldığım bir e, harita. E, burada e, özellikle e, bizim çalışacak olduğumuz saha e, Gökdere e, bölgesi. Çünkü Gökdere bölgesi e, aslında bu Ammonitiko Rosso e, tipi çökeller için çok tipik bir e, saha. Ama bunun dışında e, Gümüşhane ve yakın civarında e, heterojen bir temelin üzerine oturan e, farklı e, Ammonitiko Rosso yüzeylemeleri de e, var. Evet, e, bölgenin stratigrafisine ve e, çalışma e, sahasının e, stratigrafisine kısaca bir e, bakacak e, olursak, e, Doğu Pontitlerin, Sakarya zonunun Doğu Pontitler kısmının stratigrafisine baktığımız zaman e, temelde bir Hersiniyen temelimiz var. Bu Hersiniyen temel heterojen bir yapıya sahip. E, granitlerden oluşuyor, metamorfik kayalardan e, oluşuyor. E, artı e, yine e, daha e, doğuya doğru gittiğiniz zaman bunun içerisinde dastik kütleler e, bulabiliyorsunuz. Bunların üzerine uyumsuzlukla birlikte Şenköy formasyonu olarak adlandırdığımız bizim e, Ammonitiko Rosso e, tipi çökellerimizi de içeren, özellikle taban seviyelerinde içeren e, rifleşmeyle e, oluşmuş bir istifimiz var. Bu e, istif genellikle volkanotortul e, bir özellik e, sunuyor. E, Ammonitiko Rosso tipi çökelleri özellikle biz Şenköy formasyonunun taban e, seviyelerinde gözleyebiliyoruz. E, bu birim e, tipik bir rift çökeli olarak e, adlandırılıyor çoğu çalışmacı tarafından. E, kalınlığı iki milimetre ile iki bin iki yüz milimetre arasında, iki, iki metre ile iki bin iki yüz metre arasında bir e, kalınlık farkı var. Yanal yönde çok kısa mesafelerde çok farklı fasiyesleri bir arada e, görebileceğiniz bir formasyon, Şenköy formasyonu. E, yörede Şenköy formasyonu üzerine e, geç Jura, erken Kretase yaşlı e, platform karbonatlarından oluşan Verdiga formasyonu uyumlu olarak geliyor. E, onların üzerine e, yine havz, e, bölgede e, Kermutdere formasyonu olarak e, adlandırılan e, Verdiga formasyonun üzerine uyumlu, yer yer uyumsuz olarak gelen e, tabanda sarı renkli kumlu kireç taşlarıyla başlayıp yukarıya doğru e, kırmızı renkli pelajik kireç taşlarıyla devam edip en üstte e, silisiklastik türbiditlerle e, biten bir e, formasyonumuz var. Bu birim e, bu birim içerisindeki bu e, fasiyesler, litofasiyesler e, farklı formasyon olarak da değişik çalışmalarda adlanmış durumda. Yine e, bölgedeki en genç e, kayalarımız ise e, Eosen yaşlı Ali Baba formasyonuna ait e, andezit bazalt ve bunların piroklaslarından oluşan tabanında numulitli kireç taşı seviyeleri içeren bir e, stratigrafimiz var. E, sağ taraftaki e, Gökdere bölgesine e, odaklanacak olursak, Gökdere bölgesinde e, temelde bir e, granitimiz var. Gümüşhane e, granitoidine e, ait. Bu e, geç karbonifer yaşlı bir e, granit. Bunun üzerine uyumsuzlukla birlikte bu pembe renkli Şenköy formasyonu geliyor. Maviler ise Beldiga formasyonu karakterize ediyor. E, ölçtüğümüz kesit, kullandığımız kesit, yani özellikle e, onkoidleri de e, çalıştığımız kesit şu hemen aşağı Gökdere köyünün e, güney <clears throat> batısında yer alan bir dokanak. E, dokanağı uzaktan e, görüyorsunuz. Burası e, Aşağı Gökdere e, köyü. E, temelde Gümüşhane graniti, hemen üzerine e, uyumsuzlukla birlikte e, tabanda karbonatlı başlayıp üstü doğru daha marnlı fasiyeslere geçen Ammonitiko Rosso tipi e, Ammonitiko Rosso çökellerimizi görmektesiniz. Daha yakından bakacak olursak temele, e, bu pembe renkli görmüş olduğunuz e, Gümüşhane granitoidi. Hemen onun üzerine uyumsuzlukla birlikte gelen e, karbonatlı fasiyesler Ammonitiko Rosso'nun, onların üzerine e, daha e, bol fosilli, e, makroskopik fosiller içeren tipik bir e, Ammonitiko fasiyesi geliyor. E, Gümüşhane ve e, yakın yöresinde e, Ammonitiko fasiyesi yaygın şekilde yüzeyleme verdiğini bahsetmiştim. Özellikle içerisinde çok bol ammonitler, e, gastropodlar, e, belemnitler, e, belemnit fragmakonları e, ve çeşitli e, farklı e, faunayı e, bulmak mümkün. Brachiopodlar, çeşitli brachiopodlar da bulabiliyorsunuz. <clears throat> E, mikroskopik olarak baktığımız zaman e, Ammonitiko Rosso'daki e, fasiyeslere e, çoğunlukla packstone ve grainstone fasiyeslerinden e, oluşuyor. Tabii makroskopik olarak gördüğümüz e, bileşenlerin mikroskopik olarak da parçalarını bulabiliyorsunuz. Özellikle çok yoğun bir şekilde e, ekinit e, plakları ve e, dikenlerini bulabiliyorsunuz. Yine e, çeşitli e, mollusk kavkıları ve brachiopod kavkılarını e, çok yoğun bir şekilde görebiliyorsunuz. Küçük bentik foraminiferleri var. Özellikle burada e, okla gösterildiği şekilde Agelena martanalar, yine Involutina liassicalar e, pelajik e, bu mikritik çamur içerisinde e, görme şansınız var packstone'lar içerisinde.
İncelediğimiz kesit e, Gökdere kesiti olduğunu bahsetmiştim. E, Gökdere kesiti e, taban seviyelerinde e, Gümüşhane granitinin üzerine geliyor. E, tabanda yaklaşık iki metre kalınlığında bir karbonatlı düzeyle başlıyor. Üste doğru daha çok yumrulu. Ondan sonra e, fasiyes tamamıyla e, böyle marnlardan, yumrulu marnlardan oluşan bir fasiyese dönüşüyor. E, üste doğru, altta çoğunlukla packstone'larla başlayıp üste doğru e, vakestonlara geçen, radyolaralara, e, radyolara spiküllerin olduğu e, fasiyeslere geçen bir e, kesi, istif görüyoruz. Bu istifin özellikle üst seviyelerine yakın e, demir mangan e, koatiklerinden oluşan e, onkoidleri yaygın olarak belli seviyelerde e, bulmak mümkün. E, bunları bu kesitte görüyorsunuz. Kırmızı renkte gösterilen, e, yani çalıştığımız e, seviye aslında burası. E, bu bölüm e, özellikle e, bu onkoidler tarafından çok yaygın. Yani Gümüşhane yöresinde farklı Ammonitiko Rosso kesitleri içerisinde de ara düzeyler halinde bu e, onkoidleri e, bulma şansınız var. <clears throat> E, bu onkoidleri çalışabilmek için neler yaptık e, aslında? E, çok kırk tane ince kesit e, oluşturduk. Bunların üçü parlak kesitti. Çünkü e, demir ve mangan açısından çalışırken parlak kesitte de veri üretebileceğimizi e, düşündük. Yine yirmi dört tane demir mangan onkoidi korteks ve çekirdeklerinin yapısı ve sıvama kalınlığı için e, parlatıldı. Yine X-ray kullandık. E, e, kimyasal bileşim açısından I C P M S kullandık. Yine e, S E M görüntüleri ve B S A, e, B S E e, analizleri yapmaya çalıştık. E, baktığımız zaman biraz önce bahsettiğim e, seviyeyi e, görüyorsunuz. E, gayet e, yumrulu e, bir e, düzey. E, sağ taraftaki e, arazi fotoğraflarında e, net görülebiliyor. Tabii e, bu e, onkoidlere baktığınız zaman e, makroskopik olarak da e, yüzük kullandık. Böyle e, metalik yüzeyler oluşturacak şekilde böyle koyu renkli e, parçalar şeklinde bu özellikle bu Ammonitiko Rosso içerisinde e, bunları bulma şansınız var. Tabii onkoidler e, tatlı su ortamlarından e, denizel ortamlara kadar birçok e, ortamda rastlanabiliyor. E, birçok onkoidin e, konsantrik e, laminalardan oluştuğunu zaten e, biliyoruz. Bu onkoidlerin e, oluşumunda özellikle son yıllarda birçok yazar e, siyanobakterilerin ve alglerin etkisini açıkça artık vurguluyor. Yine aynı şekilde e, bu bu tip e, onkoidlerin oluşumunda e, mikropların da e, etkili e, olduğu e, vurgulanıyor. E, onkoidlerin boyutu e, ortam şartlarına, e, biyolojik e, faktörlere e, çoğunlukla bağlı. Yine e, su enerjisi, e, sedimentasyon oranı, e, o bölgedeki sediment, sedimenti işleyen e, canlılara ve e, çekirdeklerinde, kortekslerine e, bağlı e, olabiliyor. E, sahadan topladığımız e, onkoidlerin e, makroskopik olarak görünümlerini görüyorsunuz. E, burada e, bazen e, çok böyle metalik grimsi tonlarda sıvamalar şeklinde e, bunları e, izleme e, şansınız var. Evet, burada da e, kestiğimiz e, onkoidlerin e, yapısını e, görüyorsunuz. Bunlar e, mikrobik e, faaliyetlerle e, oluşmuş aslında demir mangan e, onkoidleri. E, onkoidler e, çoğunlukla genellikle e, diskoidal ve küresel e, şekilli, e, kahve ve kırmızımsı veya metalik e, renklerde e, görülüyorlar. Onkoidlerin çekirdekleri çoğunlukla vake e, taşından e, oluşuyor. E, burada e, ince kesit fotoğraflarını e, görüyorsunuz. Sarı renkli görmüş olduğunuz fotoğraflar ise parlak kesitlerden e, çekilmiş fotoğraflar. E, onkoidlerin çekirdekleri dediğim gibi çok e, çoğunlukla vake taşlarından e, oluşuyor. Çekirdek e, açık veya koyu renkli bantlarla e, sarılıyor. E, sarılımların e, kalınlıkları iki milimetreden çoğunlukla az, az olup e, odaklanıldığı zaman böyle dendritik e, ağaç e, yapılarına benzer yapılar var. Laminalanmaları da çok net bir şekilde e, onkoid kortekslerinde e, görebiliyorsunuz. E, bunlardan e, yaptığımız e, X R D e, sonuçlarında, e, X R D'ler sonucunda e, bu e, özellikle korteksteki yapının hematit ve e, manganitten e, oluştuğunu e, belirledik. Yine e, bu hem kayaçlardan hem de yumrulardan yapılan e, jeokimyasal e, mineralojik kimyasal analizler sonucunda ana ana oksit ve e, minör oksitler anlamında e, demir oranının e, üç elli yedi dört altmış altı arasında, manganın ise e, biraz daha düşük e, oranlarda e, gözlendiğini e, e, söyleyebilirim. Tabii e, onkoidlerden yaptığımız e, taramalı elektron mikroskop çalışmalarında bunlardan e, B S E e, görüntüleri, e, düzeltiyorum, E D S görüntüleri almaya e, çalıştık. Bu E D S görüntülerinde e, dıştan yaptığımız çalışmalarda, yani korteks kısmından yaptığımız çalışmalarda e, daha çok e, demir oranının mangan oranından e, ciddi şekilde e, baskın olduğunu, iç kısımlarda ise yine kalsiyumun miktarının arttığını e, buradan görebiliyorsunuz. Burada dış yüzey, burada e, iç yüzeyi görmektesiniz. Zaten e, şu e, imajda de olduğu gibi dışta bir e, tamamıyla korteks kısmı var.
E, onkoidlerin üzerlerinde yapılan e, S E M e, görüntülemelerinde e, ise e, silindirik şekilli e, lif yapıları e, gözlendi. E, bu liflerin e, literatürde e, mantarlar tarafından üretilen iplikçikler e, olduğuna e, karar verdik. E, onkoidlerdeki bu mineralizasyon boyutu ve morfolojik e, özellikleri e, bunların e, mikrobik kökenli olduğunu göstermektedir. E, buna karşın e, bu mikrobik kökeni oluşturan e, mikrop türlerini ise e, bu tip çalışmalarda açıklamak zaten e, mümkün değil. E, mineralizasyonun oluşması e, bentik mikrobik topluluklarla e, ilişkilendirdik ve e, muhtemelen e, mantar mantar örtülerini ve diğer mikropları e, bu tip yapıların işaret ettiğinden e, işaret ettiğini vurgulamaya çalıştık. E, burada e, yine çok detay anlamda bir e, S E M görüntüsü. İşte biraz önce bahsettiğim e, mantar yapılarından e, mantarların sporları e, olarak, çünkü bu yuvarlak e, şekil e, onu gösterebileceği anlamında literatürde çalışmalar var. Nasıl oluştukları konusunda da yani Ammonitiko Rosso gibi çökel topluluklarında, yani bol hard ground'lu biyoturbasyonların olduğu çökel topluluklarında önce bir hard ground yüzeyi üzerinde mikrobik faaliyetlerle mikropların büyüdüğünü, düşük bir sedimentasyon sırasında, sonra yüksek bir sedimentasyonla beraber bunların boğulup gömüldüklerini, sedimentin içinde kaldıklarını, sonra hem akıntılar hem de biyolojik faaliyetlerle beraber parçalanan e, bileşenlerin e, yine e, düşük sedimentasyonla beraber etraflarının kortekslerle birlikte, mikrobik faaliyetlerle birlikte e, sarıldıklarını, e, bunların daha da büyüdüklerini, yine e, büyüyerek böyle e, hem iç kısımlarında e, onkoidal sarılımların olduğu hem de dış kısımlarında onkoidal sarılımların olduğunu düşündüğümüz yapıları e, oluşturabileceğini e, öngörüyoruz. Görüyorum. E, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. E, incelenen e, demir mangan onkoidlerin mineralizasyon yapısının e, mikrobiyal kökenli olduğu e, bu çalışmayla belirlenmiştir. Literatürde bentik mikroorganizmalarının bu tip mineralizasyonları gerçekleştirdikleri vurgulanmıştır. Ancak mikropların e, ne oldukları e, belirlenememiştir. Ee, özellikle bazı e, sarmallar içerisinde, yani korteks kısmında, kısmındaki o ardalamaların içerisinde e, bazı küçük e, encrusting foraminiferleri de e, bulma şansımız bunları e, özellikle destekliyor. İncelenen demir mangan onkoidlerin e, sinsedimenter kökenli olduklarını, diyajenetik olmadıklarına karar verdik. Bunlar da e, Delilleri laminar yapıların gözlenmesi, laminarın arasında foraminifer parçalarının varlığı, yine S E M'de gözlenen ağ yapıları, mikrobik faaliyetleri göstermektedir. Demir mangan mineralizasyonu bentik mikrobik canlılar tarafından gerçekleştirilmiştir. Filament yapıları çoğunlukla mantarlar tarafından oluşturulan mikrobiyal yapılardır. Gözlenen spora benzer şekiller bunu e, desteklemektedir. E, demir mangan onkoidler e, pontitlerdeki e, erken Jura rifleşmesiyle oluşan pelajik e, denizaltı yükseltileri e, üzerinde e, oluşmuşlardır. E, bu da e, Tetis, Tetis'in Mezozoik içerisindeki bu kondanse pelajik çökellerinin e, aslında e, erken Jura'daki e, Tetis Okyanusu'nun pasif kenarının e, derinleşmesi e, süreciyle ilişkilendirilebilir. Evet, e, beni dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. E, ayrıca e, güzel günlerin yakında olduğunu söylüyorum. O yüzden e, evden evden çıkmayın, evde kalın diyorum. Teşekkür ederim.